Arkadaşlar geldik asal sayılar konusuna. Asal sayılar dediğimiz şeyler bire ve kendisine bölünebilen, sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılardan bahsediyor olacağız. Asal sayılarda arkadaşlar bir asal sayı değildir. En küçük çift asal sayı ikidir. Tek çift olan asal sayı da yine ikidir. En büyük asal rakam yedidir. Yani rakam olması ne demek? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamlardır. Bunların arasında da en büyüğü yedidir. dokuz asal sayı değildir. Neden? üçe bölünebildiği için. En büyük tek basamaklı asal sayı da yedidir. En küçük iki basamaklı asal da on birdir. En büyük iki basamaklı asal sayı da doksan yedidir. doksan bir ve elli bir asal değildir arkadaşlar. Neden? doksan bir yedi çarpı on üç, elli bir de üç çarpı on yedinin karşılığıdır. Tuzak olarak sorularda özellikle sormayı severler. Peki bir doğal sayıyı asal çarpanlarına nasıl ayırırız? Bunu da diğer videomuzda birlikte görüyor olacağız. Kolay gelsin.